ELAZIĞ Halk Eğitim Merkezi'nde hazırlanan kışlık kıyafetler deprem bölgelerine gönderiliyor.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremin yaralarının sarılması için çalışmalar devam ediyor. ELAZIĞ Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar öncülüğünde müdürlük bünyesinde bulunan giyim ve üretim teknolojileri atölyelerinde deprem bölgelerine gönderilmek üzere kışlık mont, polarlı eşofman, sweatshirt dikim işlemi usta öğreticiler tarafından gerçekleştiriliyor.
Biz depremden sonra hemen ne yapabiliriz, Halk Eğitim Merkezi olarak ne yapabiliriz diye düşündük ve sağ olsun kurum müdürümüz Sayın Kenan Tabar'ın sayesinde kumaş tedarikinde bulundu ve dikimlerimize başladık. Sağ olsun usta öğreticilerimiz ve kursiyerlerimiz destek oldular. Çocuklar için, büyüklerimiz için iki iplik, üç iplik şardonlu kumaşlardan kıyafetler dikiyoruz.
Halk Eğitim Merkezi'nde dikilen kıyafetler afetzede vatandaşlara gönderiliyor. Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar, deprem günü kursları açıp deprem bölgelerine gönderilmek üzere birçok ürün üretmeye başladıklarını söyledi.
Günü ELAZIĞ Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak kurslarımızı açtık. Deprem bölgesindeki kardeşlerimizin çok soğuk iklim şartlarında mücadelesinde yanlarında olmak için öncelikle battaniye, polarlı sweatshirt, eşofman, kaban, kışlık kaban, iç çamaşır, atkı, bere, eldiven gibi ihtiyaçlarını temin etmek üzere kurslarımızı açtık. Şu anda bulunduğumuz yerde ELAZIĞ Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı giyim üretim teknoloji alanında çalışma yapan kursumuz. Burada görevli olanlar bizim usta öğreticilerimiz, Halk Eğitim Merkezi bünyesinde görev yapan usta öğreticilerimiz tamamen gönüllülük esasına göre hiçbir talepleri olmadan ilk günden organize olup kurslarda üretime başladılar. Bunun yanında tabii ki hazırladığımız gıda, giyim, battaniye kolileriyle ELAZIĞ Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak 10 kamyonete yakın ürünü deprem bölgelerine gönderdik. Şu anda içinde bulunduğumuz kursta da biz temin ettiğimiz kurslarla, kendi imkanlarımızla temin ettiğimiz kumaşlarla giyim üretimi yapmaktayız. Atkı, bere, eldiven diktik ilk etapta. Battaniye dikimi gerçekleştirdik ilk etapta. Şu anda polarlı kumaştan sweatshirt, eşofman takımları dikmekteyiz. Yine pijama takımları, kadınlarımız, çocuklarımız için takımlar dikmekteyiz. Farklı kurslarımızda uyku tulumları dikmeye başladık. Yine temin edeceğimiz kumaşlarla uyku tulumu, büyük ölçüde uyku tulumu dikmeye başlayacağız.